Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar en iyi oynadığım karakterlerle bu Rico'nun boss savaşı şeyini kazanacağım ve arkadaşlar en iyi oynadığım birinci karakter benim. Funk'la artık oynayamıyorum, niye bilmiyorum. Burada en iyi oynayabileceğim karakter uzak menzilli bakalım. Hmm. Albay Ruffs. Deneyelim bakalım şansımızı. Bu arada şeker patlamasını aktif edeceğim. Aa, gidiyor bu etkinlik. O yüzden açabildiğim kadar şey açmalıyım. Hemen hızlı tıkladım. Hızlıca oynamam gerekli. Yoksa bu etkinlik gidecek ve hiçbir şey açamayacağız lan. O yüzden arkadaşlar direkt basıyoruz yani. Ben kostüm çıkaramıyorum zaten. O yüzden full şeye basacağım. Buradan böyle uzaktan uzaktan bıttık bıttık vuruyoruz yani. Çok yüksek vurduğum için. Hı, kafasına meteor. Pat kafasına kafasına. Şuradan şöyle ben şunu alayım. Heh, artık ultra Ruffs'ım. Al lan kafana boss. Geber. Buyurun, isteyen hay isteyen imanlı kardeşimiz alabilir onu. İmanlı kardeşlerim, niye almıyorsunuz onu? Bu arada canım çok çok fazla arkadaşlar. O kadar fazla canım var ki yani. Hiç kimsenin bu kadar çok canı olmamıştır tarihte ya. Tarihte en yüksek canlı kardeş kişi benim. Hayır, o, o topçuklar bana değmesin. Yoksa canım da olmaz. Ya var ya bak. Şu olsa şunu yapamıyorlar bak. Şöyle şöyle pıttık pıttık pat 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 pat. Havuz ittin kıllı bacak diye böyle böyle vuramıyorlar yani. Şuradaki rozetleri biri gelse alsa yani. Bir imanlı kardeşimiz bir alsa. Boss savaşını kesin yeneceğiz de. Albay Ruffs'ı da ben severim bu arada. O yüzden aldım. Heh, bir hayır imanlı kardeşimiz sonunda aldı onu. O yalnız ay çok pis vuruyor ha, söyleyeyim. Al kafana boss meteor. Allah, meteor da atamadık. Yalnız Brock, Brock şey değil ya. Neyse tamam hadi gir. Çıt, girdik. Evet, efsane olmaz zaten. Sırayla artık devri bitti. Nita alacağım şimdi. Nita. Hmm, Nita, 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 Nita. Ya da iyi oynadım başka bir karakter bilemem. Hmm, alttan üste doğru kaydırıyorum. Kaydırıyorum. Hmm. Nita, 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 Nita. Evet, bu oyundaki en toksik karakteri aldım. Colt. Colt orada benim bir ton kostüm var, hangisini kullansam bilmiyorum. Bu kostümü kullanacağım çünkü arkadaşlar bu kostüm oyundan kalktı şu anda. Oyunda bulunmuyor yani, alamıyorsunuz.
O yüzden bu kostümü alacağım. Hesabımın eski olduğunu ispat. Arkadaşlar bu kostüm sizde varsa bunu kostüm takın. Yani kötü olduğu için değil. Bu arada şaka değil. Hmm, şey. Bu arada Byron mantıklı değil de Colt'lar biz iki Colt bir iki Colt olarak biz bu herifin içinden geçeriz. Baksanıza yani şimdiden bu canı kaç. Şimdiden canını kaça indirdik. Pat. Şimdiden canı bile kaç yani bakın. Daha oyun başlayalı otuz saniye oldu. Hatta otuz saniye bile olmamıştır. Ve canını daha yarıya indirdik. Baksanıza. Tabii iki Colt gelirsek oyuna olacak şey bu. Barra. Saldırın, hücum, hücum. Evet, boss'u on saniyede indiriyoruz. Oha, rekor mu kıracağız lan, bir dakika. Rekor mu kıracağız? Rekor olursa vallahi yuh derim. Çünkü rekor olursa genelde ben kıramam. Ben hiç rekor kıramadım. Yani kıramam. Bana genelde denk gelmez onlar. B S rekoru sanırım. Yok ben ölmesem kesin B S rekorunu kırardık. Bunu maksimum kaç saniyede indirebilmişti millet? Colt Reis. Ya ben olmadan bu ne yapabilecek acaba? Tek Colt bir işe pek yarayabileceğini düşünmüyorum. Bizim Byron zaten kapıdan kontak. Ben bir geleyim. İki Colt'un içinden geçeriz. Heh, geldim yoktun. Ya! Kaç canavar ve indirdik. Kaç saniye? Bir dakika falan oldu sürdü herhalde maç. Evet. Çok yavaş bir maçtı. Gerçekten dünyanın en yavaş maçıydı herhalde. Evet, ben bu, bunun seviyesini arttırıyorum. Çünkü bundan daha şey çok şey veriyor. Şakadan hiçbir şey vermiyor. Bu ne ya? İğrenç şeyler veriyor. Bakın kaç dakikası kalmış. beş dakikası kalmış. O zaman hemen girelim. Bu arada arkadaşlar neden hmm, bu kostümü alıyorum? Çünkü bu kostüm oyundan kalktı şu anda. Oyundan kalkan kostümler daha değerlidir. Hesabımıza değer katarlar. Ben o yüzden bu kostümü almayı tercih ediyorum. Bu arada yanıma gelenler bot. Ama e, hani çok seviyeleri yok da belki takmıyorlar, bilemem. Bunlar kendi insafına kalmış. Doğru. Ben bir Colt olarak bu boss'un içinden geçebilirim. Çat. Ben şu arkadan dolaşayım da bari. Taktik yapıyor gibi olsun böyle. Par. Ya niye hiper şarj bastın? Hangi hıyar bastı onu? Hangi akıllı kardeşimiz bastı o hiper şarjı? Bu canımın olması lazım. Öldüm. Neyse canım doldu. Boş boştu zaten. Bak başı dönsün boşun böyle. O kadar çok hasar verelim ki. Başı dönsün ki bu sayede bize hasar veremesin. Ben sekiz saniye sonra geliyorum Edgar'ım. Sabret iki dakika. iki dakika ölmek Edgar. Hadi. Heh, geldim. Yok. Yok. Bismillah. Öl. Öl ulan ölsene.
Ya yemin ediyorum var ya, bu boss da ne gıcık bir şeymiş. Öleceğim, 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 ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Tam vuruyorum boss'a. Çar. Kalkan bastı hıyar ya. Hıyar boss. Şöyle saldır saldır. Öl lan. Bir ölemedi gitti. Bam. Hayır ölemem. Boss ölmeden ben ölmeyeceğim. Ölmek var dönmek yok. Ve ben kestim boss'u. Ve şöyle ve sanırım maç bitti destansı. Güzel. Evet. Aa, T R Selim kankam oyunda. T R Selim arkadaşı bilmiyorsunuz size söyleyeyim. Arkadaşımızın hesabı çok az kupa. Yani kaç K bilmiyorum tam. Birazdan göstereyim size. Ama çok az kupa arkadaşlar. Yani gıcık reddetti. Gördüm. Gıcık. Gıcık Selim. Ben bu çocuğa zaten sinir oluyordum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Selim bir ara en iyi kankamdı kabul yani ama ne bileyim artık bir mesafe girdi bilmiyorum. Evet şunu da alalım bu arada. Ya bu boss'un seviyesi artsa ne yazar ya. Hiçbir şey yapamıyor ki. Rico boss ezik yani. Bu arada ben öldüm. <laughs> Ezik deyince direkt ölüşüm. Of hadi doğayım artık, çok sıkıldım. Hiçbir şey yapamıyor bu Emz. Osuruk Emz. Bu videomu izliyorsan Emz'in biraz daha iyi oynaman lazım. Bu kadar kötü oynayarak bu etkinliği geçebileceğini düşünüyorsan çok yanılıyorsun. Baksana az benim gibi oynayan. Yani mesela bu oyunda Emz almak hangi I Q ile aldın acaba bu oyunda Emz'i? Arkadaşımız herhalde Emz'le bu oyunda boss'u boyama amacıyla yapmış. Bu arada bu arada demin işte tablet takıldı, o yüzden şey kıpırdamadım. Baksana pusa pusa. Ne o ya? Erkek adam pusar mı? Geç bu kız da olabilir de ne? Baksana lan o çatışmada değiliz. Bu gerçi bize cevap da veremiyor da. Osuruk boss. Nasıl bir boss'sun oğlum sen ya? Eziksin işte. Artı senden daha güçlü. Artı çok zor. En kolay boss Rico ya da şey.
İlk oyunda artı en kolay boss. Ay bir de sinirlendin mi sen? Ay sen çok mu sinirlendin? Sen niye sinirleniyorsun lan? Bak ben seni sinirlendiririm şimdi bir. Ben seni bir kızdırırım şimdi. Bakın arkadaşlar, bugün boss'u trollüyoruz. Şu anda kaç tane ulti üstüne boşalttım bilmiyorum. Evet. Oyunu bırak. Yendik. Evet. on sekiz tane taş şeker kazandık. Oha. Ne kadar dakikası kaldı lan? elli bir saniyesi varmış. Bir daha girelim. Bu arada arkadaşlar hesabım uzun zamandır karakter çıkmıyor. O yüzden karakter çıksın istiyorum. Da çıkartmıyor Supercell. Gıcı, gıcık Supercell. O yüzden maalesef şurada bir ekran görüntüsü alamadım. Hı, aldım iyi. Allah dur bir git. Git lan, ölüyorum. Oğlum ekran görüntüsü alacağım diye öldüm. Şansa bak. Daha boss'un canını bu şu anda hiç iyi bir giriş yapamadık. Şu anda büyük ihtimal deliye dönüyor boss diye tahmin ediyorum. Bizim Amber fena hasar vermedi ama ben doğmadan yani bir şey yapamazlar ki yani. Sonuçta Colt olan benim yani. Colt olmazsa oyunu yenmek biraz zor çünkü yüksek hasar Colt. Böyle var diye bak, gördün mü? Tekne ne, ne yap? Tekneler yapıyorum bak. Görüyorsun? Amber'la Colt yani. Böyle seri vuran karakterler iyi oluyor bu oyunda. Seri vurmayan böyle ezik osuruk karakterler hiçbir şey yapamıyor burada. Mesela bu oyunda Poco yok, hiç gitmez. Ben zaten Poco'yu oynayamam. Bu oyunda hiç oynayamam. Ben hiç Poco kullanamam yani ben. Bu arada boss bana gıcık oldu. <laughs> Yarım saattir aşırı fazla hasar vuruyorum çünkü. Ana bu, da, bu hıyar da öldü. Bir dakika. Hmm, ekran görüntüsü almam lazım benim herhangi bir yerde. Hmm. Bu arada şeker patlamam bitti. Koltuğu değiştiriyorum şimdi. Koltuklu olmadı. Koltukta bir kere kaybettik mi? Lola. Ama dur, hiper şarj olan bir karakter olsun. Messi yok. Messi normal olarak hasarı az. Yani yavaş vuruyor. Trunk diyeceğim, yok. Trunk iyi olmaz. Ne alacağım, ne alacağım ya, ne alsam. Bakın arkadaşlar, size T R Selim'in hesabı göstereceğim. Bakın arkadaşlar, arkadaşımızın kupası biraz az. Bakın Ekoleon'u falan var. Bakın doksan beşte doksan beş. Kupasına bakalım gelin. yetmiş üç bincik. Yani çok az. Bakın bir dakika, en yükseğini merak ettim. En yükseği şeyli bin kupa, bin kupa, bin. Oğlum bu hep niye bin kupada bıraktın? Selim bu videomu izliyorsan Selim'cim niye full bin kupada bıraktın bu karakterleri? Sorabilir miyim? Bine yapmış bırakmış ya. Bin bir bile yok bakın. Bin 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 bin. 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 Pardon, bin bin. Gerisi bir dakika, en düşüğünü merak ettim.
Bakayım. Sıfır var mı sıfır? Hay, en düşük yetmiş sekiz. Benim arkadaşlar şimdi en düşüğümle oynayalım mı? Bence en düşükle oynayalım. Ben en düşüğümde bakalım ne varsa oynayacağım. Ama ben Trank oynamam. Trank, Trank güzel değil. Mesela bunu oynarım ben. Ama bu Mina seri vurmuyor ya. Hmm, bakalım hangisi. Aa bak M R P işe yarar. Bakalım hangi kostüm alsam. Çok kostümüm var. O yüzden hangi kostümü alsam diye düşünüyorum. Bir dakika, tam şurada bir şey yapacağım. Aldım. Güzel. En iyi yerde aldım şu anda. Buraya ekran görüntüsü yapacağım arkadaşlar. O yüzden lazım. Al çanta kafana, al çanta. Çantayı sever misin? Al bakalım çanta. Benim bıttıkları şuraya koyayım. Bıttıklar siz ara sıra gidip vurun, tamam mı? Yalnız benim bıttıklar biraz mesafeli olun bıttıklar. Bu boss bizi yer. Allah de şuraya koydum. Ölüyorum bu arada. Ölüyorum. Bir tane bile gelirse ölürüm. Ama küstüm ben B S'ye. Küstüm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.